Muhtemel aktörleri kimler olacaktır?
Dünya ekonomisinin %70'inin küresel sermayenin elinde olduğunu biliyoruz. Hükümet düşürecek spekülasyonlarla ülke ekonomilerini yerle bir edecek hanedanların varlığı bizler için çok yeni değil. Bunlardan bir kısmı paralı askerlerden oluşan kendi ordularına sahip olacak kadar güçlü aileler.
Evet. Ve ayrıca küresel güçlerle stratejik ortaklık içinde olan yerli hanedanlarda yine kaos yaratarak çıkarlarını korumaya çalışacaklardır.
Peki bu odakların hareket alanları ne olabilir?
Özellikle yerli silah sanayindeki atılımlar ve enerji hamlelerimiz, küresel güçlerle işbirliği içerisinde olan yerli sermayenin çıkarlarını tehlikeye atmaktadır.
Bunlar Cumhuriyet tarihi boyunca yerli sanayiyi ellerinde bulundurdukları halde herhangi bir adımda bulunmamak için adeta sözleşmiş ailelerdir.
Öyleyse bu alanlarda her türlü sabotaj ve suikaste karşı teyakkuzda olmamız gerekir.
Özellikle mevcut anayasal düzenin dışladığı kesimlerin haklı eleştirilerini manipüle etmek isteyeceklerdir. Anayasal düzenin yol açtığı krizleri bu düzenin değişmemesi için fırsata çevirmek isteyeceklerdir.
Bizler küresel sermayenin kuklaları olan bu ailelerden ziyade onların iplerini ellerinde tutanların peşindeyiz. Kuklalar ipleri koptuğunda bizim topraklarımıza düşecek ve burada tutunmaya çalışacaklardır. Nihayetinde bu toprakların asıl sahiplerinin iradesine, yani milletin iradesine teslim olmaları kaçınılmazdır.